Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Ben yine standart sorumu soracağım. Müsaadeniz olursa ne zaman yaş almayı düşünüyorsunuz?
Tabii. Ee, almamayı düşünüyorum artık bu saatten sonra. Bugüne kadar böyle e, koruduysam bunu bundan sonra da korurum diye umut ediyorum.
Yonca Hanım, geçtiğimiz günlerde gazetelere bir haber yansıdı. E, Amerika mevzuyla ilgili.
Hı.
Nedir o işin aslı astarı? Sizden birinci ağızdan öğrenmek isterim. Gerçekten önünüz kesildi mi bir dönem?
Hmm, o meseleyi soruyorsunuz.
Evet efendim.
Ee, yani şimdi o kadar eski bir mesele ki e, o dönemlerde zaten çok üzülmüştüm. E, çünkü insanın kaderiyle oynamak gibi bir şey bu. O gibi değil aslında.
Kesinlikle.
Bayağı kaderle oynanmış. Ee, bu, bu tekrar gündeme geldiği zaman da e, üç gün falan uyku uyuyamadım ben bu geçtiğimiz hafta içinde. E, tekrar bununla yüzleşmek, bunları hatırlamak, e, kalbimi kırdı, o günleri hatırlattı. E, o dönemde çünkü şöyle bir şey yaşadık biz, e, bilmem hatırlar mısınız ama bir I'm Hot For You diye bir single yaptık. Biz Hollanda'da çıktı, Benelux ülkelerinde e, müzik chartlarında bir numara oldu, İngiltere'de bir numara oldu.
Evet, evet, evet. Evet efendim.
Sonra İngiltere'den bize bir teklif geldi. Orada bir e, tanıtım yapmak için ve bütün plak şirketlerinin olacağı bir organizasyon düzenlendi ki beni oraya tanıtmak için, dünyaya tanıtmak için. İki gün kala birdenbire iş durdu.
Yani
Her şey organize edilmişken e, biz adamın öldüğünü düşündük ilk önce.
ciddi misin ya?
Yani herhalde öldü, yani başka türlü böyle olması imkansız diye düşündük. Ee, ama zaman aşımına uğradıkça e, gelen bir takım haberler, e, işte ondan birkaç yıl sonra aynı ekibin içinde birinin bana itirafta bulunması, artık e, vicdanım hiç rahat değil bu konuda bunları söylemek istiyorum deyip bana bir şeyleri fısıldaması. E, ya o dönem çok kötü atlattım diyebiliriz.
Yonca Hanım, yekten sorayım mı?
Ama şöyle bir şey var, şöyle bir gerçek var. Şimdi bu son gündeme bunun gelmesi biliyorsunuz, YouTube'da bir birinin e, bunları e, tane tane detaylarıyla bizlerin de hiç bilmediği e, ki nereden öğrenmiş bunları ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Bunları anlatması zaten tekrar gündeme getirdi.
Evet.
E, dolayısıyla önce inanmak istemedim ama yüzümüze yüzümüze bunu söyleyince demek ki doğruluk payı varmış diye. E, söyleyin.
Ben yekten sorayım size. Kimdi bu insan? Sizin ekmeğinizle ve kariyerinizle oynayan insan kimdi efendim?
Bu YouTube'a bakarsak eğer e, Ahmet San, Tarkan e, ve tekrar o YouTube'da e, o arkadaşın söylediğine bakılırsa da yani zaten ön ayak olan, önce beni tavsiye eden Sezen Aksu ki Sezen Aksu her zaman biliyorsunuz arkamda durur.
Sezen Aksu.
Benim imkanlar olsaydı Madonna'nın Madonna kadar iyi şeyler olabileceğini dile getiren e, ve öyle diyor arkadaş da orada ama o dönemde dediğim gibi işte Sezen Aksu'nun her zaman destek olduğunu da biliyoruz zaten ama e, iki kişi demek ki o konuda ısrarcı olunca e, o da katılmak durumunda kaldı onlara.
Evet. Bir dönem Türkiye'nin Madonna'sı diyordu size.
Bütün bunları o videoda dinlediğimden dolayı yola çıkarak söylüyorum şimdi size.
Gözlerinizin içine bakarak sorayım. Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Vallahi şimdi şöyle bir şey, hakkı helal etmekten öte şunu anladım ben, hiçbir kötülük sır olarak kalmıyor demek ki.
Değil mi?
Evet, bunca yıl sonra bu kadar ortaya çıkıyorsa bunlar, e, hiçbir kötülük sır olarak kalmıyor. Sessiz kalan da şeytanın e, sessiz kullarıdır e, diye de geçen gün bir e, yazı yazdım zaten. E, yukarıda Allah var.
Ben sorumu yenileyeceğim.
Yenileceğim.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal ediyor musun? Ben o günlerde de aynı şeyi söylüyordum. Şimdi aynı şeyi söyleyeceğim. Ee, yani böyle olması gerekiyormuş demek ki. Hayatta e, oluyor böyle şeyler ama e, kader değilmiş benim yaşadığım. Aslında önüm kesilmiş gerçekten. Bir tek şuna üzülüyorum. Belki de böyle olmasaydı şimdi Türkiye'nin gerçek bir dünya starı vardı.
Efendim siz yine dünya starısınız bizce.
<laughs> Öyle demeyelim ama işte gene de böyle yapanlar da sonuçta e, karşılıksız kalmadı diye düşünüyorum. Bu önümüzü kesenler de oldu mu?
Şimdi Yonca Hanım. Değil mi?
Olmadı. Demek ki e, bu bir karma.
Bence hiç mütevazı olmayın.
Bu
Her iki senede bir aboneyim abone deseniz Z kuşağında yakalıyorsunuz, Y kuşağında yakalıyorsunuz.
yakal doğru. <laughs> Allah'a şükür. Öyle gerçekten ama yani vuruldum tekrar bunlar gündeme, gündeme geldiği için. Gerçekten vuruldum. Ee, Allah yukarıda diyorum, başka bir şey demiyorum.
Efendim Ferdi Tayfur'u da kaybettik. Çok büyük bir ustaydı. Yani Türk müziğinin hafızalarından biriydi bence.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz o konuyla ilgili? Yani cenazesi ayrı konuşuldu.
Başına gelenler ayrı konuşuldu.
Evet.
Ee, ben sadece şuna bakıyorum. Ee, insanların öldükten sonraki o tepki, her e, başarılı, her, her imza atmış insanın arkasından bunları yaşıyoruz. Ne olur hayattayken de bu değeri gösterelim.
Değil mi?
Hep aynı şeyi söylüyorum. O gittikten sonra bunca ayağa kalkmak tabii ki çok şahane ama o hayattayken bu devam etseydi, o da bunlara şahit olsaydı.
Değil mi?
Ben bir tek buna çok üzülüyorum.
Ben şimdi ben şimdi sormayacağım ama yani üstünden geçmeden de edemeyeceğim. Yani üç gün sonra yasımızı unutuyoruz. Mirasını, parasını, pulunu konuşmaya başlıyoruz.
Konuşmaya başlıyor. Hayat böyle bir şey işte.
Yani
Hayat böyle bir şey ama e, tabii ki bir Ferdi Tayfur asla silinmeyecektir. Asla ismimiz e, hafızalardan, kalplerden silinmeyecektir. Böyle düşünmek lazım.
benim
Onlar kendi yağlarında kavrulsunlar. Onların da işte kendi e, hayatta olan, karmalarıyla olan kendi e, hesaplaşmaları olarak kalacak.
kızı ve e, Necla Nazır'ın cenaze törenine alınmaması size biraz da garip gelmedi mi? Yani orada da çünkü
Hayır. O da bir tuhaf. Yani altında neler oldu bugüne kadar bilmiyoruz ki.
evet,
Yani bunu da yorum yapamıyorum ben. E, dolayısıyla çok işin içinde de değilim. Kim kime ne yaptı da bu kadar kırgınlık oldu onu da bilmiyorum. Onun için bu konuda ya, do, yorum yapmam doğru olmaz ama artık ölenin arkasından da böyle davranmak, bunları konuşmayı da doğru bulmuyorum.
bir Fatiha okusak yetecek aslında.
Yetecek aslında, cennet olsun mekanı diyoruz.
Efendim son soru.
Hı hı.
Konuyu da değiştirmiş olayım.
Ee, siz aşk kadınısınız. Öyle demiştiniz bir röportajınızda.
Evet, evet.
Hala iddialı mıyız? Hala aşk kadını mıyız?
İddialı. Hala aşk kadınıyım ama aşk yok.
Vallahi mi? <laughs> Kriterleriniz neler?
<laughs> Aşk yok maalesef.
Neden bulamıyorsunuz? Ya da aşk sizi neden bulmuyor?
Bulamıyorsun diye bir şey değil. Ben bile koca teslim oldum. Yani hayata teslim ol- Yani hayatın akışına, hayat bildiği gibi gelsin diyorum ben artık.
Teslim oldunuz.
Ee, böyle bir kovalama içinde de değilim. Ee, çünkü işim güzel, sevdiğim işi yapıyorum. Ailemle sağlıklı yaşıyorum. Ee, çok farkındayım ki bütün bunları dert etmek için hayat çok kısa.
Yonca Hanım gelsin gelsin de nasıl biri gelsin?
Beni güldürecek, bana yük olmayacak.
Vallahi.
Benle beraber e, bu hayatın içinden geçecek. Gelecek söyle biri gelecektir diye düşünüyorum.
Efendim asgari ücretli birinin şansı var mı?
Olur ya, birlikte biz hayatın altından kalkarız.
Vallahi mi?
Ben öyle şey...
yirmi iki bin yüz dört lira, bakın dört lirası da var.
yirmi iki bin yüz dört. Tamam, benim de bir emekli maaşım var. on dört bin lira mı ne oldu? İyi kötü geçiniriz biz. <laughs>
Vallahi. <laughs> Peki çok teşekkür ederim efendim. Çok samimisiniz, çok naziksiniz, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.